Bu haftaki konuğumuz Devlet Tiyatrosu sanatçısı Süreyya Kilimci. Dilerseniz kısaca bir hatırlayalım, sonra konuğumuzla sohbete başlayalım.
Beni hatırladın mı? Suna Aydın, Kadir'in annesi.
Aa, merhaba, nasılsınız?
Yaş değil. Herhalde beni en çok sizin yaptıklarınız etkiledi.
Bir kadın sana aşkını sunuyorsa bu alabileceğin en büyük hediye. Bana sürekli gidelim, gidelim, gidelim dedin, gitmedin. Şimdi de benim canım istemiyor. Hadi bakalım. Tschüss.
Beethoven bir gece arkadaşıyla beraber sokakta gezerken bir evin önünden geçerken bir müzik sesi duyuyor. Çok etkileniyor duyduğu sesten. Yukarı çıkıp kimin çaldığını öğrenmek istiyor.
Ortanca. Yarı gölgeli yarı güneşli yerlerde yetişir. Suyu sever ama çok az verir. Kararlı.
Madame Kramer ile Ilıca.
Burada kaldığı 8 gün boyunca zaman mevhumunu yitirmiş bir zavallı olarak benim hatırımda kalan sadece iki şey vardı. Gelişi ve gidişi. Gözleri. Böyle aşk şarkısı mı olur? Ne ya? Aha, arabesk istiyorum. Çal canım.
Sen çekil bakayım babasının kızı. Babasının kızı mı diye.
Efendim hoş geldiniz. İzlerken yoruldum. Bu kadar meziyet ve çalışmayı bir arada nasıl sığdırabiliyorsunuz?
Valla ben de şaşırdım ya. Onların hepsini yapmış mıyım diye şöyle bir baktım yani.
Bu tabii ufak bir bölüm ama çok nitelikli işlere imza attınız.
<laughs>
Şimdi neler yapıyorsunuz? Biraz onları bahsedelim.
Şimdi bu sene tiyatro yapamadım.
Hı hı.
Ya yapamadım derken tercih olarak bu sene hayatımda ilk defa bir dizide oynadım. Ondan sonra Show TV'de Gülperi'de oynadım. İşte onunla İstanbul'a gittim geldim falan. Bu ara hep onunla beraber, onunla yaşadım yani.
Kaç yıllık devlet tiyatrosu sanatçısınız? Sahneye ne zaman çıktınız ve ne zaman zehirlendiniz sahne tozuyla ve o zehirin etkisi kaç yıldır devam ediyor?
Ya ben çocukluğumda zehirlendim. Babamın çok yakın arkadaşları tiyatrocuydu. Sonra işte 17 yaşında girdim okula. Hemen de çalışmaya başladım devlet tiyatrosunda. Çok çabuk zehirlendim ve hala aynı şeyde devam ediyorum. Gerçi zehir demeyelim buna, sihir diyelim.
Ha, sihir diyelim o zaman.
Olur mu? Sihir diyelim.
Sihir diyelim.
O sihir beni bırakmıyor, bırakmasın da zaten. Öyle devam ediyor.
Keyifli devam ediyor.
Evet.
Peki birçok projede yer aldınız. Benim en başta söylemek istediğim şu, dikkatimi sanatınızı icra ederken hepsi hemen hemen dikkat çekici ama Keşanlı Ali Destanı'nda Zilha karakterini canlandıran dört kadın karakterden birisisiniz. Rahmetli Gülriz Sururi var, Nursel İdiz var. Siz de bu isimlerden birisiniz. Biraz Keşanlı Ali Destanı, o destanda yer almak ve baş kadın karakteri canlandırmak nasıl bir duygudu? Biraz onu alalım.
Ya Keşanlı çok büyük bir prodüksiyon. O dönem aslında benim için şöyle olmuştu. Ben zaten bir oyunda oynuyordum. Çok da güzel bir oyundu. Sam Shepard'ın bir oyununda oynuyordum. Sonra bu Keşanlı Ali devreye girdi. Tabii beni biraz korkuttu çünkü benim şarkı söylemekle ilgili bir çekincem vardı.
Hı hı.
İşte sesim güzel değil, söyleyemem falan diye. Sonra onu aşmama da yardım etmiş oldu. Yani bir sürü oyunda şarkı söylemiştim ama Keşanlı'daki gibi, Zilha'daki gibi bir şarkı söyleme gibi bir şey olmamıştı. Çok da zordur onun şarkıları.
Evet.
Çok büyük bir ekipti, çok büyük bir orkestraydı.
Keşanlı Ali'deki Zilha hem çok zor oldu benim için pek çok anlamda, hem de çok şey öğretti bana. Zilha'yı oynamaktan ziyade soyunup giyinirsiniz o rolde.
Evet.
Çünkü başka bir karakteri de oynarsınız aynı anda. İkisini aynı anda oynarsınız sahnede. Bayağı zor bir süreçti. Ama çok tabii çok keyifliydi. Çok keyifliydi.
Keyifliydi değil mi?
Çok gurur verici bir şeydi benim için.
Yıllarca devlet tiyatrosu sanatçısı olarak birçok işe imza attınız. Sonra dizi sektörü girdi. Benim hani tanıdığım birçok devlet tiyatrosu sanatçısı hani dizilere acaba mı, oyunculuğun nesidir ne değildir? Siz dizi oyunculuğuna başladığınızda neyi keşfettiniz kendinizde ya da sizde nasıl bir gelişime neden oldu?
Şimdi tiyatro benim için her zaman birinci sıradaydı. Sinema yaptım ama hiç dizi yapmadım. Yani bunu istemedim zaten. Muhtemelen şey yüzünden, o cesaretsizlikten yapmamışım bu kadar yıl diye düşünüyorum. Bir de İstanbul benim için şeydi, daha korkutucu bir yerdi. İstanbul'la barıştıktan sonra ve artık bir karar verdikten sonra hep şey diye düşünürdüm. Oyunculuk oyunculuktur. İşte sinemada yaptığım için sinemadakini biliyorum, tiyatrodakini biliyorum. Dizide ne olabilir ki? Kamera önü oyunculuğu diye bir şey olamaz. Oyunculuk oyunculuktur derdim. Ne kadar büyük konuşursanız onu sonradan yaşantınızda yaşıyorsunuz ve onun öyle olmadığını anlıyorsunuz.
Yaşayacağız.
Gülperi'ye başladığımda ben çocuklar bana şey diyorlardı, karavan kapısını açamıyorum. Ay Süreyya Hanım işte bu biraz zor açılıyor diyorlardı. Ben de şey dedim onlara, ben hayatımda ilk defa karavana biniyorum.
Yani ne oluyordu?
Yani hiç bilmiyorum çünkü. Sonra işte dizide başladım ama şeyi bilmiyorum. Gerçekten kamera önü oyunculuğunun olduğunu ilk gün anladım ben zaten.
Bu başka bir şey.
O başka bir şey. Yani o başka bir teknik. Onu öğrenmeniz gerekiyor. Sağ olsunlar onlar da çok yardımcı bu konuda. Böyle çok sevgili ve tatlı bir ortam var. Ben oraya geçtiğim zaman doğru yerde durmasam buradan biri beni çekiyor, kafamdan biri beni itiyor falan. Böyle bir öğrenme süreci yaşadım.
Tiyatro kökenli olmanın avantajları neler? Ya da ekiptekilerin algısı nasıl? Çünkü iyi bir tiyatrocuyla da aynı kadrajın içinde yer almak ekibi de rahatlatan bir şey sonuçta. Hani gereksiz tevazuya da gerek yok, sizin adınıza söylüyorum.
Aynen.
Onun yansımaları nasıl oldu sete?
Teşekkür ederim. Genel olarak zaten tiyatro kökenli bir ekip.
Hı hı.
Genel olarak değil, hemen hemen hepsi bildiğim kadarıyla. Setteki çalışan arkadaşlar da tiyatro kökenli olmaya zaten çok büyük bir saygıyla ve sevgiyle yaklaşıyorlar.
Çünkü siz tabii nasıl olduğunu bilmiyorum. Dediğim gibi ben daha set karavan kapısını açmayı yeni öğrendiğim için. Yani işte kostümümüzü biz asarız. İşte belli bir terbiyemiz, belli bir eğitimimiz vardır. Estağfurullah, hani kimseye terbiyesiz demek istemiyorum ama belli bir düzeni vardır tiyatronun.
Düzeni vardır, diyalektiği var ona göre.
Ondan sonra yani onun içinde yürüdüğünüz zaman insanlar da bunu fark ediyor. Ve genelde herkes işini yapıyor ve birbirine sevgili ve saygılı davranıyor. Ama bir "Aa siz tiyatrocusunuz değil mi?" tepkisini çok alıyorum ben.
O da güzel herhalde.
Evet, çok güzel bir şey.
Peki yani tiyatro sahnesinden seyirciye yansıyan var, beyaz camdan yansıyan var. Peki sizin komik anekdotlarınız, ilginç anekdotlarınız illaki vardır.
Var var, olmaz mı?
Neler var mesela?
Evet.
Biraz seyircilerimiz onlardan da izlesin ve dinlesin.
Şimdi ben ilk Adana'da başladım göreve.
Hı hı.
Yani daha önce sözleşmeli çalıştım ama Adana Devlet Tiyatrosu'nda ilk profesyonel sahneye çıktım. Bir sürü şey oluyor. Tabii bunu unutuyorsunuz. Şimdi buraya geleceğim diye de bir sürüsünü tekrardan hatırladım. Adana'da Aşkımız Aksaray'ın En Büyük Yangını diye bir oyun oynuyoruz. Ben de oradaki işte esas kadını oynuyorum. Kocam beni aldatıyor. Seyircinin bu halini çok seviyorum ben. Ceketinden böyle sarı bir saç buluyorum. İşte ağlamaya ve tiradı söylemeye başlıyorum. Ön sıradan bir kadın, tüh Allah seni kahretsin, boyun devrilsin diye başladı bağırmaya.
Oyunun içine girdi.
Nasıl konuşuyor ama? Bütün seyirciler hani ağlanacak bir sahne, gülelim mi ağlayalım mı falan diye. Ben seyircinin o katılımını çok seviyorum. Böyle bir kendini kaybedip de katılıyor ya. İşte boyacı oynuyoruz burada. Çok şapşal bir kadın oynuyorum. Çok salak bir kadın oynuyorum. Ondan sonra seyircilerin arasından şu geri zekalı, salağa bak falan gibi sesler duyuyordum. Benim çok hoşuma gidiyordu.
Ha, motive ediyor mu peki? Yani sonuçta bir yansıma alıyorsunuz verdiğiniz.
Tabii ki doğru yoldayım diyorsun o zaman yani.
O tepkiyi veriyorsunuz. Oyun.
Aynen öyle yani.
Yani bunlar da yaşanıyor. Başka neler var mesela hiç unutamadığım.
Adana'ya turneye gittim ben yıllar sonra. 3 kişilik bir oyun oynuyoruz. Ben de ikinci perde çıkıyorum sahneye. Sokrates'in Son Gecesi oyun. 2 erkek bir de ben varım. Birinci perde arkadan oyunu izliyorum. Orada benim 10 sene orada kaldığım için Mısır Çarşısı'nda Kotçu Ayhan diye bir arkadaşım var. Çok da sevdiğim bir arkadaşım. O kadar yıl boyunca bir gün bile benim oyunumu seyredemedi. Kendi işlerinin işte yoğunluğundan ya da işte tiyatro hiç izlememiş zaten hayatında. Ben de ona dedim ki turneye gelince Ayhan karını alıp geliyorsun yani artık ayıptır falan diye. Tamam dedi. Neyse ben en önden onlara yer ayırttım. Oyun başladı. İşte bir 10 dakika falan geçti. Büyük bir salondur Adana Devlet Tiyatrosu sahnesi, bayağı büyüktür. Giriş kapısından böyle bir yumruklama sesi geldi.
Ne oluyor falan dedik. Biz herkes birbirine bakıyor. Bayağı kapı yumruklanıyor. Yani evin kapısı gibi bir kapıyı çalıyor.
Bir şeyler var. Ne oluyor?
Görevliler koşturdular. Ben de böyle arkadan bakıyorum perdenin arasından. Kapı açıldı. Ayhan çalıyorum çalıyorum açmıyorsunuz dedi. Ben dehşet içindeyim. Tiyatroya ilk defa geliyor ve kapısının çalınacağını sanıyor. Ve geç kalmış, kapıyı çalıp girdi içeriye.
Kapıyı çalıyor içeri. Ama hoş da bir an. Hani
Çok tatlı bir şey değil mi? Tabii kimse sesini çıkarmadı.
yani güzel anılar.
Neyse girdiler falan yani. Çok şey oluyor.
Siz tiyatroyu çok seviyorsunuz ama.
Ben çok seviyorum, evet.
Yani çoğu kişinin acaba kötü bir hatıra mı diyebileceği ya da eleştirebileceği noktayı tiyatroya gelen herkese sevgiyle kucak açtığınız belli.
Yok yok, çok seviyorum. Çok sihirli bir şey.
Sanat necidir toplum için? Hep klasiktir ama.
Bence sanat benim için. Yani tiyatro çok anda bir sanattır.
Hı hı.
Katarsisi çok yüksektir. Burada oturursunuz, orada da insanlar oynuyordur. Çok canlıdır ve çok etkiler. Tiyatro seyircisi de çok farklıdır. Yani tiyatro beni, sahneye çıkmak beni çok ciddi tedavi etmiştir. Beni daha olumlu bir insan yapmıştır.
Hı hı.
Beni daha sevgi dolu bir insan yapmıştır.
İzleyeni de tabii, izleyiciyi de.
Kesinlikle yani o andaki sanat akışta ve o anda oluyor. Bana çok sihirli ve çok hani çok tırnak içinde çok ilahi bir şey gelir. Beni çok etkiler.
İzmir'de de güzel işler yaptınız.
Seyrederken de.
Devlet tiyatrosu, diziler, dizi, film, sinema filmi ve isimsiz sahne.
Evet.
İsimsiz sahnede neden isimsiz sahne ve neler yapıldı?
İsmini bulamadık.
Evet.
Genel koordinatörümüz Toygar Köse, benim de eşim, çok çabuk bir isim bulmamızı istedi. Bir türlü onların içinden bir isim bulamadık. Ya da bizim çok sevdiğimiz isimler de daha önceden alınmıştı zaten.
Alınmıştı.
Artık günün birinde Toygar hala beni sıkıştırıyor. Tamam Toygar'cığım, isim bulamıyorum. Aa, isimsiz sahne olsun dedi.
Kimler var o ekipte?
Benim kız kardeşim Dalya Kilimci, o da oyuncu. Erkek kardeşlerimden biri Devlet Opera Balesi'nde baş dansçı Dolun Doyran, o ekipte. Türkiye'deki en önemli bestecilerden biri Cem İdiz ekipte. Ve oyun ya da herhangi bir gösteriyi de birlikte olduğumuz arkadaşlarımız var.
Projeye göre genişleyip olabiliyor.
Projeye göre genişleyen, küçülen bir ekibimiz var.
Ortanca vardı. Ortanca da farklı bir projeydi.
Aynen öyle.
Biraz ondan bahseder misiniz?
Tabii.
Toplumun görmezden geldiği ya da görmek istemediği bir konuyu sahneden abiyane tabirle abanarak insanlara anlattınız.
Evet.
Biraz ondan bahseder misiniz?
Sevgilim Bihter Dinçel yazdı oyunu.
Hı hı.
Hatta onunla Bedia Muavit en iyi yazar ödülünü aldı. Benim için çok büyük bir ödüldür Bihter'in ödülü alırken söylediği sözler.
Hı hı.
Ben bir gün masama oturdum. O masaya bir kadının hayali geldi ve ben bu oyunu yazdım. O oyun bu oyun, o kadın da Süreyya dedi. Benim için çok kıymetlidir bu. Bana yazdı çünkü oyunu.
Kendinize yazılmış bir oyunu oynamak nasıl bir sorumluluk getiriyor?
Çok zordu.
Çünkü başka değil, size yazılmış.
Çok zordu. Yani benim hayatımda en zor çalıştığım oyunlardan biriydi. Bir de tabii şeyi çok zor oyunun. Engelli bir yaşam koçu kadın ve bir tekerlekli sandalyede oynuyorum oyunu.
Hı hı.
Provalarda bırakmak istedim. Çok zor geldi bana. Yani oradan hareketsizlik, adım atamamak, o beni çok zorladı. İyi ki de çok zorlamış çünkü başka bir şey çıktı. Ben başka bir şey keşfettim kendimle ilgili. Orada biz şey diyoruz, 3 sezon oynadık oyunu. Bu sezon dizi sebebiyle oynayamadık ama oynayacağız tekrardan. Orada şey diyor, bir yaşam koçu kendine hiç yardım etmemiş. Hep başkalarına yardım etmiş.
Kendine bir koçluk bir form
Kendine asla koçluk yapmamış, kendini fark etmemiş, kabul etmemiş ve kendini değiştirmemiş. Ama bunu söylüyor, mottosu o, fark et, kabul et, değiştir.
değiştir.
Bunu başkalarına söylüyoruz ama kendimiz yapmadığımız zaman bunun hiçbir faydası yok.
Aslında kabullenmek ve çözümü oluşturmak ve ona göre de
Aynen öyle. Ama o kendim, yani kişiden çıkacak bir şey o. Yani ben kendimi değiştireceğim ki o dünya değişsin.
hı hı.
O şey var ya, o söz.
Evet.
O çok doğru.
Devrim kişinin kendisinden başlar ve o şekilde topluma yayılır.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ortanca bana onu öğretti. Çok güzel öğretti.
İzmirlilerin ilgisi nasıldı oyuna?
Çok sevdiler oyunu.
Bölgeye de çıktınız.
Evet, çok festivale gittik.
Hı hı.
Ondan sonra çok yerde oynadık. Toygar'ın bir araştırması var. Oyunu 4-5 bin kişi oynadık biz en az. İnteraktif tarafı da çok yoğun bir oyun. Premier'de çok sevdiğimiz arkadaşlarımız bizi tabii ki yalnız bırakmadılar. Onlardan bir tanesi seyircilerin arasından katılım var oyuna.
Seyircilerin arasında ama oyuncu oyuna seyircilerin arasından katılıyor ama seyircilerin haberi yok.
Oyuncu arasından müdahale oluyor. Tabii yok. Bizim arkadaşımızın yanında oturuyormuş o oyuncu arkadaşlardan bir tanesi. Ve bana böyle çok sert davranıyor başta. Onun bize söylediği ilk söz şey, dövecektim adamı dedi.
<laughs> Ya farkında değiller ama interaktif.
<laughs> Tabii farkında değil. Yani seyirci çok sevdi Ortanca'yı. Bir de biz genelde çok küçük ve böyle şey salonlarda oynadık.
Hı hı.
Yani ben burada oynuyorum, seyirci senden daha yakında bana. Yani o gözünün pırıltısını görüyor, o içinden geçen hissi görüyor.
Kalp atışını duyacak resmen.
Aynen öyle, o çok güzeldi. Çok zevkli oldu.
Şimdi sizin seçmek, yani yıllarca proje seçerken neye dikkat ettiniz ya da ben bu rolü oynayamam ya da burada işte burada daha kendimi keşfetmem gereken sanatımla ilgili dediğiniz, kendinizi eleştirdiğiniz noktalar nelerdir?
Çok güzel bir soru sordun. Adana'ya ben gittim. Adana'da işte Yüzsüz diye bir oyun oynuyoruz. Dario Fo'nun.
Ben orada şey oynuyorum, aldatılmış bir kadını oynuyorum. Çok da eğlenceli, komik bir oyundur. Ben şey yaptım, böyle işte kaşlarımı bir şey yaptım. 26-27 yaşında falanım herhalde o zaman. İşte gözümü bir şey yaptım, saçımı bir iğrenç yaptım. Hani çok çirkin bir kadınım. Ondan sonra kulakları çınlasın Kartal abi. Kartal Tibet geliyor. Çünkü sonra bir projesi var. Bizim oyunları izliyor, kimleri alacağım, bakacağım diye.
Alabilirim oyuncu bak.
Ondan sonra neyse ertesi gün müdürle toplantı yapıyorlar. Diyor ki Süreyya olabilir. O da diyor ki ay ben dün seyrettim, o çok çirkin bir kadın diyor. Ondan sonra ben diyor şey istiyorum diyor. Hani böyle birazcık daha eli ayağı bir gösterişli bir şey olsun falan diye. Ondan çünkü kadına herkes ne güzel kadın diyor. Hani tiyatroda öyle güzel olmak, çirkin olmaktan bahsetmiyorum tabii ben. Hani bir şey var yönetmenin gözünde.
Anladım.
Ondan sonra neyse beni çağırdılar. Ben gittim, Kartal Tibet bana şey dedi, kızım sen ne yaptın kendine dedi. Ben böyle yorumladım rolü falan. İşte onun üstüne bir sürü konuştuk falan. Ben Aşkımız Aksaray'ın en büyük yangını dedi. Ben dedim oynayamam o rolü. Sebep dedi. Dedim ben ona yeterli gelmem. Benim ev arkadaşım var Devrim Yakut. Bilirsiniz. Çok sevgilimdir. Çok da iyi bir oyuncudur. Devrim dedim oynasın. Sen ne yapıyorsun? Sen aptal mısın? Niye böyle bir şey yapıyorsun kızım dedi. Ondan sonra neyse ben oynadım rolü falan. Sonradan o gelen hediyeleri reddetmenin, onun içinden geçememenin neler demek olduğunu anladım. Yani o bir hediyeydi ve ben ondan korktum tabii ki.
Yani.
Ondan sonra zaman içinde onları öğreniyorsun. Yani evet bazı roller çok zor geliyor ama senin bir şeyin var yani bir bilgin var, bir yeteneğin var.
Hı hı.
Tabii ki her şeyi oynayamazsın belki.
Elbette.
Ama onları nerelere oturtabilirsin, nerelerde tutturabilirsin onları öğreniyorsun.
Siz 9 Eylül Güzel Sanatlar Fakültesi mezunusunuz.
Evet.
Şimdi dizi sektörüne bakıyoruz, sinema sektörüne bakıyoruz, tiyatroya bakıyoruz, sanatın diğer dallarına bakıyoruz. 9 Eylül GSF'li olmak başka bir şey.
Güzel bir şey.
Yani yönetmeninden set ekibine, ışık, ses, aklımıza ne geliyorsa 9 Eylül GSF Güzel Sanatlar Fakültesi bir fakülteden ziyade bana bir başka bir şey gibi geliyor. Çünkü nerede iyi bir iş varsa orada bir 9 Eylül GSF'li var. Siz bunu niye bağlıyorsunuz?
Yani bir kere işte Özdemir Nutku ve Hülya Nutku birlikteliği zaten onların sayesinde, Özdemir Nutku sayesinde var oluyor okul.
Hı hı.
Ve onların kurmayları inanılmaz insanlardı. Yani benim işte Bülent Arın benim hocamdı. Rahmetli Mehmet Büyükağaoğlu nur içinde muhteşem bir oyuncu ve öğretmen koçtu.
Hı hı.
Ragıp Aykır benim öğretmenimdi, rahmetli. Çok eski bir duayen tiyatrocudur. Haşim Hekimoğlu, o da Işıklar'da. Talay Toktamış, ne çok insan gitmiş. Ama çok şey bırakarak gitmişler.
Büyük isimler.
Cem Duygulu, çok güzel bir ekip vardı. Ve çok başka bir büyüsü vardı. Okul o kadar güzel bir yerdeydi ki, Alsancak'ta stadyumun yanında.
Evet.
Okul zaten kendisi bir büyü gibiydi. Çok güzeldi her şey. Ve herkes birbirine bir şey öğretmeye ve birbirini sevmeye odaklı bir eğitimdi. Zordu çünkü şey tarafı da çoktu. İşte tiyatro tarihi olsun, şey tarafı da, okuma tarafı da çoktu. Sinema ile beraber eğitim görüyorduk.
Hı hı.
Sinema öğrencileri de bizimleydi.
Sanatın birbirine karmaşası ve birlikteliği vardı.
Çok bütündü. Evet, aynen öyle. Herkes birbiriyle arkadaştı, dostu. Biz onların kısa filminde oynuyorduk. Onlar bizim tiyatro oyunlarımızda bize yardım ediyorlardı falan. Bir de yazarlık ve tasarım ve oyunculuk bir arada okuyor ya.
Hepsi bir arada.
Hepsi bir arada. İşte birlik duygusu var ya, her zaman çok kıymetli bir şey.
Sohbetimizin sonuna geldik. İzmirlilere buradan son olarak ne söylemek istersiniz ekranlarımızdan?
Tiyatroya gitsinler. Gerçekten tiyatro çok iyi bir şey ve tiyatro çok iyileştirici bir şey. Bütün özel tiyatroları, amatör tiyatroları, önünüze ne gelirse takip etmenizi diliyorum.
Kulağınıza küpeye dikkat ettim.
Ha evet, bunları ben yapıyorum.
Nereden aldınız? Siz mi yapıyorsunuz?
Evet, Estrella ya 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 diye bir <laughs> evet, bir hesabım var Instagram'da.
El işi.
Böyle bir sürü bir şeyler yapıyorum. Sonra kermeslere katılıyorum.
Sanat sadece sahnede değil o zaman.
Değil değil, her yerde, evet.
Evet. Teşekkür ederim geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Süreyya Kilimci'yi uğurluyoruz. Bakalım programımız devam edecek. Hepinize iyi seyirler.